Aslı Hünel'in doğum günü kutlamasındayız. Eşi Savaş Yurtsever'in yaptığı sürpriz karşısında duygulanıyor.
Ya.
Doğum günü kutlamasında bakın neler söylüyor Aslı Hünel.
Allah yaşamayı nasip etsin. Geçtiğimiz yıl çok güzel bir sezondu. Çok güzel işler yaptım. Yaşım bana şans getirdi. Bu yaşımdan böyle güzellikler, huzur, mutluluk ve tabii ki başarı diliyorum.
Daha iyisi olur inşallah.
Ay canım, amin. Hepimiz için.
Amin.
Hep ben ona sürpriz yapardım. O daha önce yapmış mıydım? Bana yapmamıştım. Bu ilk değil mi?
Evet, bu şekilde ilk oldu.
Bu şekilde ilk oldu, evet. Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Bu şekilde evet, evet.
Sohbetin ardından doğum günü pastasını üflüyor ve hediyeleri kabul ediyor Aslı Hünel.
Sevgili eşime, sonrasında eşimin bu sürprizine destek veren bütün dostlarıma, arkadaşlarıma, abime, abilerime, aileme çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Vallahi takın ne demek. Fatma. Dur bakayım.